Köpekler insanlarla olan özel ilişkileri ve sevimli davranışlarıyla tanınırlar. Bu davranışlardan biri de insanları yalamaktır. Peki köpekler neden bizi yalar? Köpekler sosyal ve sürü içinde yaşayan hayvanlardır. Bir köpeğin sahibini yalaması onunla bir bağ kurma ve sosyal etkileşimi güçlendirme şekli olabilir. Bu, köpeğin sizi aile olarak kabul ettiğini ve sizinle bağ kurmak istediğini gösterir. Köpekler doğaları gereği temizlik konusunda titizdirler. Sizi yalamak sadece sizin temizlenmenize yardımcı olma isteğiyle ilgili olabilir. Bu durum özellikle köpek sahibini sürü lideri olarak görüyorsa daha belirgin olabilir. Köpekler stres, endişe veya sıkıntı gibi duygusal durumlarını ifade etmek için yalayabilirler. Bu davranış köpeğin duygusal bir tepki gösterme şekli olabilir. Köpeklerle ilgili ansiklopedik bilgi içeren videolar izlemek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.